Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antarktika
Parkur yapıyoruz arkadaşlar. Kaan'a yeni kanal açtım. Ona da abone like atmayı unutmayın. Bu videoya 2 like istiyormuş. Desteklerinizi de bekliyoruz.
yapıyoruz.
Şimdi oyuna başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar, bu oyun birazcık zor biliyorsunuz.
Kaan beni bekle.
Tamam gel.
<laughs> Telefon donuyor.
Telefona birazcık donuyor.
Hadi. Şöyle zıplayalım.
Suyu inersek ne olur?
Canımız gider tabii ki.
Bakayım. Ha! Gidiyor.
<laughs>
90 canım kaldı.
Aa.
Allah.
Merdivenden gidiyoruz. Telefon çok donuyor.
Bende de az. Evet. Birazcık bu tarafa doğru alayım, tamam. Aa! Düştü.
Işık duruyor. O yüzden kestim burayı.
Ya ben şimdi böyle mi?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaan geçti sonunda. Bu arada şimdi ışık açsana Kaan.
Tamam.
Maskeden. Hatta ben de açayım. Maskelerde ışık var diye biliyorum. Şöyle. Evet tamam, açtım ben.
Yavrum şeyi açtım ama hiç kimse gelmedi.
Kaan ışık değil, maskelerde. <laughs> Vay, sen ne sandın?
Tamam, ben bir tanesini
Nereden gideceğiz ya?
hep benim doğduğum yüzünden. Gel. Kapat. Gel vallahi bulamıyorum.
Arkadaşlar yolumuzu kaybettik.
Bu taraftan galiba. Çünkü merdiven gördüm. Hadi gel bu taraf. Var bu taraftan merdiven.
Aa, burada merdiven var. Buralardan geçelim.
Düşersek oyun. Düşmeyek. 3 kişi Türkiye'ydi.
Kaan susadıysak su içelim. Şöyle hop.
Ben 82.
Benimki şu an 82.
Benimki 86.
Ne ara bu kadar düştü ya? Bir dakika Kaan, bekle beni.
Kan hep dukuk durmu.
Aynen bekleyeyim.
Ya düştün mü sen?
Yapmayın.
Help me.
Arkadaşlar Kaan'la dalga geçmeyin lütfen. Kendisi istedi valla.
Arkadaşlar lütfen dalga geçmeyin, kendisi istedi.
Değil mi Kaan?
Dilerseniz buraya gelip şey olabilir, ölebilirsiniz. Şaka yapıyorum, şaka tabii ki de.
Şöyle köprülerden de geçelim. Kaan hala geçememiş. Kaan'ı bekleyin. Ya, arkadaşlar ben bir Kaan'a yardım edeyim yoksa <laughs>
Öleceğiz, gideceğiz.
ölecek. 39. Bu arada şu an ben oynuyorum. Kaan'a yardım edeceğim. Eğer düşersek El Fatiha.
Video çok kısa sürer.
Yok alır.
Tamam, hadi.
Abone ve like atmayı unutmayın değil mi Kaan?
Evet, yoksa buraya gelip düşüp ölebilirsiniz.
Ya ne alaka ya?
Şaka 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 gibi.
Tamam hadi. Kaan'a geçtirin. Şimdi Kaan da geçsin.
Arkadaşlar bu videoya 5 gelsin.
Hadi ağlıyorum.
Hayalim 1000 abone olmak, desteklerinizi bekliyorum.
Dön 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 dön.
Ne diyorsun lan? Arkadaşlar anlayanlar var mı Kaan'ın ne dediğini? Biliyor.
Ha, burası okuldan geliyoruz. Ben bu okuldan geliyorum.
Lan bekle beni.
Peki.
Ben düşeceğim. Ah! Hayır. Ben düşersem kesin ölüyorum.
Nerede? Neredesin?
Geliyorum bekle.
Ha, neredesin?
Sakın düşeyim deme, ölürsün.
Ben de.
Ben de. İlk defa telefondan geçiyorum bu arada. Bu oyunu önceden oynamıştım. Bir dakika.
Ben şuradan atladım.
Video azıcık uzun olabilir çünkü Kaan oynuyor.
Geçtim.
Sence Kaan uzun olur mu?
Birazcık olacak.
Hayır düşüyordum.
Canım gitti. Benim de canıma bak.
<laughs> Kaan'ın canı 47. Kaan bekle beni abi.
Düştüm.
Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaşlar Kaan'dan bu arada kesin bir Ha tamam.
Geçtim. Oraya gelip geç. Evet. Ha, hayır. Ha. Düşüyordum arkadaşlar.
Ben tekte geçtim bu arada.
Çünkü kayganlar ya. Kaygan yerler ya.
Bekleyin bir dakika.
Karakter kaçacak.
Biz bu uğraştık herhalde bayağı. Ulaşmadıysak ben bir daha bu oyunu oynamam.
Ne alaka ya? Neyse arkadaşlar, bu videoya abone ve like atmayı unutmayın. Değil mi Kaan?
Evet.
Yeni kanal açtı Kaan. Önceden de açmamıştı ki zaten.
Yanlış taraftan gidiyorum, gel. Gel şöyle. Gel.
Şöyle geçeyim, oradan düşüyorum.
Oradan düşersen evet. Geleceğiz, az kaldı, geleceğiz. Baksana dumana.
Çok sıkıntı. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada Kaan'ın editlerini ben yapacağım. Çünkü Kaan, ben bile zor zor yapıyorum. Kaan nasıl yapsın?
Gel gel gel.
Değil mi Kaan?
Evet.
Kaan editçisi ben.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Ama köpek gibi geliyor.
<laughs> Gel. Biz buradan birazcık.
Zaten
Ah ah ah. Ah. Geçtim. Burası birazcık zor.
düşüyordum lan.
Gerçekten düşersin, mini minnacık yer.
Bekleyin beni.
Gel bekliyoruz.
Çok hızlı çıkarım kesin.
Çok güzel. Çok güzel ya. Gündüz ol.
İyi ki gündüz oldu. Geceleri telefonda hiç gözükmüyor.
Evet. Gündüz çok iyi.
Mükemmel hatta. Şimdi şu ipten geçelim.
Yani
İnşallah düşmeyiz.
Burada az kalsın düşüyordum.
evet.
Düşersek zaten.
Ay Fatiha.
Evet.
Ya. Işığı kapatalım şimdi.
Kaan dura dura gidiyor. Ben normal yürüdüğüme rağmen Kaan beni geçti. Çok iyi.
Hadi kapatalım ışıkları. Kapat ışığı. Kapat kapat.
Yok, ben kapamayacağım. Bu arada susuzluğumuz bayağı azalmış. Su içeyim şöyle. Siz tabii görmüyorsunuz.
Aa, geldik.
Arkadaşlar bu arada Oyun ve Meto kanalımda şey yaptım.
Geldik.
Kaan'ın yüzünü gösterdim. Yani Kaan'ın yüzünü artık gösterebilir miyiz? Kaan izin veriyor musun?
Söyledim.
Ha.
<laughs> İnşallah düşmeyiz bu arada.
Bak bir. Evet, burada düşersek zaten ya.
Çıldırırız.
Evet, çünkü yakındayım.
Kaan düşmez çünkü bilgisayar oynuyor derken ben düştüm. Ölmedim lan. Ölmedim lan.
Helal olsun.
Şanslıyım valla. Ama 23 canım var. Her an ölebilirim.
Evet. Gel, bekliyoruz seni. Gel gel gel. Gel şöyle.
Bekle ya.
Tamam, ben geri geliyorum.
Ya gelme. Siz gidin, ben geliyorum.
Yok, ben gitmem senin için.
Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl bir kardeşim var? Ama çok iyi bir kardeşim var.
Gel. Çok iyi bir de arkadaşım var. Bu bakan bile seni bekliyor.
Hayır!
Düştün mü?
Öldüm. Neyse ben de şimdi Kaan'ı izleyeyim.
Beni izle.
Çünkü oraya gelene kadar bayağı olur.
Evet, 100 milyon.
Yarım saat 30 olur.
Kaan sakın düşme, ölürsün. Ben bile tek yedim. Peki oradan oraya atlayamazsın derken atladı lan. Helal olsun derken düşüyordu. Abone ve like atmayı unutmayın. Kaan'ın hayali 1000 abone olmakmış. Öyle dedi.
Evet, çünkü plaket gelir.
Ay 1000 değil. 100.000 bir plaket geliyor.
Evet, 100.000 olursak. İnşallah oluruz ama.
Lan köprü sallanıyor, koş. Koş, o kadar hızlı koşma da. Zıpla. Zıpla.
Hayır! Aa!
Bekle, burayı ben geçeyim. Çok uzun orası. Arkadaşlar burayı ben geçeyim çünkü çok uzun. Uzun atlayış. Hop. Tamam. Arkadaşlar buradan geçebilmemiz için abone ol, like atmanız lazım. Çabuk abone ol, like atın. Hızlıca tam teşekkür ederiz abone ol, like attığınız için.
Teşekkür ederiz. Ya ben burayı yapayım.
Burayı da ben geç. Oğlum burası daha zormuş. Bekle lan. Şimdi şöyle. Aa, fırtına çıktı. Fırtına çıktı Allah.
Aa,
Ölüyordum. Son anda kurtuldum derken şuradan çıkar mı?
çıkamaz.
Çıkamaz. Işım. Şöyle geçelim.
Abi bir daha düşersen video şurası.
Evet.
Çünkü 47 canım var.
Ay 42.
Ay 47, 40.
Konuşamadı. Şöyle zıpla ve geçtik. Alkan.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.